Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Mert Ere. Bugün sizlerle birlikte O B S'te düşük sistemler için ve iyi bir sistemler için kayıt yani ayarlarını göstereceğim. İlk olarak benim gibi düşük sistemlerden başlayacağım. Bunları yayın açmak için de yapabilirsiniz. Şuraya birazcık, yok pardon. Şu an Bandicam'dan çekiyorum mecbur. Çünkü burada kayıt alırken şey yapamıyorum. Ayarlarını elleyemiyorum. Eee O B S ile alakalı daha çok video isterseniz abone olmayı unutmayın. Buradan ayarlara girelim hemen. Burada yayın eylemeyin. Çıkışa geldiğimizde şimdi ilk kez yüklediyseniz burada sizinkisi ne olacak? Çıkış modu basit. Ee, yazılım. Burada ekran kartınız gözük yani adı gözükürse ekran kartına girin ilk olarak. Ama bunu basit değil de gelişmiş alın, bakın şu yukarıdan. Tamam, burada kodlayıcı X ama burada şeyiniz varsa ekran kartınız adı, onu girin. Bunu G B R yapın. Şu an düşük sistemler için söylüyorum. Ben sadece şu anda video için söylüyorum benim kullandığım ayarları. Bu sizde e, yayın kodlayıcıyı kullan var. Bunu alın X e, iki yüz altmış dört yapın ama yani böyleyse ellemeyin. Bunu tekrar G B R yapın. Bunu very fast değil de ultra fast yapın bunu. G P U kullanımını. Ee, sesi falan ellemeye gerek yok. Buradan kırk dört nokta bir yapabilirsiniz de ama kırk sekiz yapın ya, en iyisi bu. Ee, en iyisi yani şimdi bu video kısa olacak tabii ki de. Şimdi buraya geldik. Şu en üsttekini ellemeyin. Bu bin seksende kalsın. Bunu yedi yüz yirmi alınca uygula diyelim, bakın. Böyle oldu ekran. Şimdi bunu her zamanki gibi bin seksende kalsın bu. Uygula diyelim. Hı, bakın düzeldi. Şimdi e, bu ne? Bu videonun şimdi hani şu P'ler var ya, mesela herhangi bir tane video var mı? Şuradan hemen bir YouTube'a bir girelim. No, youtube nokta com. Şimdi buradan benim videoma geldik mesela. Hadi şuna girelim. Ha, bakın şimdi buradan ayarlardan. Ha, bu P'lerden mesela bin seksen p var. Ben bunu montaj bakın kaliteye mesela.
Bey.
Yani idare eder bir kalitesi var yani. Şimdi girelim buraya tekrar. Buradan bakın ben bunu şunda kullanıyorum. yedi yüz yirmi p değil yani ben altı yüz kırk sekiz, altı yüz on altı ya da beş yüz kırkta kullanıyorum. dört yüz seksen p aşırı kötü oluyor. Şu an ben buna çekeyim hatta altı yüz on altıya.
Ee, bunu ellemeyin. Burada F P S'i bazı kişiler kırk sekiz ya da otuz yapıyor. Bu F P S şey oluyor. Bu görüntü kalitesi, bu video kasıyor yani bunu otuz alırsanız. Bunu direkt altmışlayın. Kısa yollardan benim kullandığım şimdi kaydı ben artıyla, yani yan tarafta artı, üstündeki eksiyle başlat durdur kullanıyorum. Yani bu size şey bir şey. Ee, kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Neyse, şimdi buradan uygula diyelim. Mesela şimdi bir tane test videosu yapalım. Böyle bir şeyler yapayım mesela, ne yapayım. Şimdi kaydı durduralım ilk olarak. Ee, fotoğraflar, video. Şöyle yapalım o zaman. Hmm. Resimlere girelim. Buradan videolara girelim. Test videosu yapalım.
Örnek.
Böyle bir şeyler yapayım mesela, ne yapayım. Şimdi kaydı. Video altmış F P S, kasma yok. Şimdi böyle iyi bilgisayar için bir ayar göstereceğim. Tekrar ayarlara giriyoruz. Buraları gene ellemeyin. Direkt çıkış. Tamam, her bakın iyi bir bil-, yani buradan gene ekran kartınız varsa onu seçin. En iyisi o. Bunu gene G B R yapın siz, ne olur ne olmaz. Aynen, bakın şunu da M P dört yapın. Bu sizde M K V olacak. Bunu M P dört yapın. Kodlayıcı tekrar varsa ekran kartınız, yoksa ya bu işlemci oluyor. Yanlış bilmiyorsam işlemciyle yapıyor. Bunu tekrar G B R yapın. Bunu ultra fast değil de super fast falan yapabilirsiniz. Ondan sonra e, ses, sesi kırk sekiz yapın direkt. Tamam. Şimdi buradan, e, bu üsttekini ellemeyin. Buradan çok çok aşırı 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 iyi bilgisayarınız varsa bin seksen yapın. Ama böyle o kadar abartmak istemiyorsanız yedi yüz yirmi p, e, altı yüz kırk sekiz p ya da buradan sekiz yüz altmış dört ya da sekiz yüz on yapabilirsiniz. Hadi ben şuna koyayım mesela altmış F P S, daha fazlası olmuyor. Kesinlikle temaslı. Aynen, daha olmuyor. Tamam. Bundan sonra kısa yolları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Gelişmişten burada bir şey yok. Tekrar söylüyorum. Yani O B S bu iyi bilgisayarlar için en son yaptım.
Ee, O B S için daha fazla böyle video istiyorsanız like atın, abone olun. Ee, bir ara kanala böyle mal mal videolar gelmişti. Onları ben atmamıştım bu arada. Şu olmuştu. Kanal hacklenmişti. Yani böyle bir virüs gibi bir şey girmişti. Ondan dolayı oldu. Ben onları sildim artık, hallettim. Format attım. Ve önceki masaüstümü hatırlayanlar varsa hatırlar zaten. Bir tek şunlarla yaşıyorum şu anda. Neyse hadi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.